Kadehimi Öykü ve Derin'in birlikte İtalya'ya gitmelerine kaldırıyorum.
Öykü doğru mu bu? Öykü sana soruyorum. Ne İtalya'sı? Var mı böyle bir şey?
Ayaz.
Güzel. Çok güzel. Çok güzel.
Ayaz söyleyecektim gerçekten.
Ne zaman?
Doğru zamanı bekliyordum sadece söyleyecektim.
Ne zaman Öykü, ne zaman? Gerçekten İtalya'ya gitmeyi düşündün mü?
Ayaz lütfen. Ya bak insanların önünde böyle lütfen.
Ya bana ne insanlardan? Sen bana bunu nasıl yaparsın? Nasıl söylemezsin? Ne demek İtalya? Senin aklından böyle bir şey nasıl geçer?
Ayaz, sakin ol.
Sen karışma. Ben senin için her şeyden vazgeçtim. İşimi gücümü bıraktım. Dibinden ayrılmadım. Kendi hayatımı unuttum, seninkini yaşadım. Bugün bana ne oldu biliyor musun? Senin tesisatın yüzünden işimi kaybedecek duruma geldim. Battım Öykü, battım. Senin gecen bozulmasın diye sana hiçbir şey söylemedim. Sen üzülme diye.
Tamam, tamam haklısın.
Ya sus! Beni dinleyeceksin. Ya artık gözlerini aç. Sadece sen yoksun. Bencilsin sen, bencil. Ayaz'la Öykü değil mi? Biz herkesten farklıyız değil mi? Ben sana geleceğimi anlattım. Sana hayallerimi anlattım. Bu mu senin sevgin? Bana bak! Gözlerime bak! Bu mu senin sevgin?
Ayaz özür dilerim. Gerçekten özür dilerim.
Yalan söylüyorsun! Yalan söylüyorsun! Söyleme!
Ayaz!
Yalan söylüyorsun!
Ayaz!
Yalan söylüyorsun!
Tamam sakin ol.
Bırak lan beni!
Sakin ol.
Ya bırak!
Sakin ol. Şşş. Sakin ol. İtalya'da aşk başka olur. Öyküyle orada çok mutlu olacağız.
Bırak lan beni! Lan bırak! Bıraksana beni!
Yakışıyor mu size?
Lan bırak!
Durun. İyi mi? Arkadaşlar.
Duymadınız mı? Duymadınız mı dediğini? Bu adam Öykü'ye aşık, Öykü'yü seviyor. Duymadınız mı?
Ayaz, git Evet, terk et burayı.
Sesli gülün lan biraz.
O bize mi dedi onu ya?
Tipe bak lan. Dur bu. Çıkar o kravatını. Çilingir sofrasında öyle oturulur mu?
Bana mı geldi bu laf?
Yanındakiler de aynı. Tiplere bak.
Yer diye koymasa yersin.
Beyler nedir dert ya? Ağzınızla içsenize şimdi.
Sen ne karışıyorsun sarı çıyan?
Oğlum gece gece belanızı aramayın lan. Efendi olun efendi.
Anlat. Hadi nedir problemi söyle.
Seninle bir işimiz yok. Sen efendi efendi oturuyordun. Kız gibi gülenlere lafımız.
Her yerin bir adabı var. Adabına göre davranacaksın. Sen çekil aradan sarı.
Onlar benim arkadaşım. Onlarla derdiniz varsa benle var demektir. Şimdi gidin buradan hadi.
Kalkma. Kalkma!
Ne oluyor lan burada?
Beyler! Bunlar mitoz bölündü. Kaçalım.
Bir laf vardı, neydi o ya?
Erkekliğin %90'ı
Kaçmaktır. 3!
Koşun, koşun, koşun! Koşun, yaklaştılar, koşun, hadi, hadi, hadi!
Ayaz!
Seni daha erken bekliyordum Ayaz. Geciktin. Neden benimle İtalya'ya gelmeyi kabul etti hiç düşündün mü? Seni sevse hayır derdi.
Ayaz yalan söylüyor.
Sen de biliyorsun aslında ama değil mi? Kendini kandırıyorsun Ayaz. Kabullenemiyorsun.
Sus lan artık! Sus! Sus!
Ayaz! Ayaz! Ayaz yapma! Ayaz! Ayaz dur dinleme Ayaz!
Vur. Vursana. Sen aslında bana değil, haklı olmama öfkelisin.
Sus lan! Sus! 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 Aa! Aa!
Koşun! Yardım edin!
Aa!
Ayaz dinleme yapma Ayaz! Ayaz!
Aa!
Yardım edin!
Bırak ya!
Ne yapıyorsun? Sakin ol. Sakin ol. Tamam.
Nereye gidiyorsun? Bak bu kapıdan çıkmana izin veremem Ayaz.
Öykü çekil önümden.
Ya olmaz, yapamam, anlamıyor musun? Gidemezsin. Rüyamda gördüm diyorum sana, kaza olacak.
Ya Öykü saçmalama, çekil önümden.
Tamam. Tamam Ayaz, ayrılalım. Tamam ben giderim. Ya gerekirse yüzünü sonsuza kadar görmem bir daha. Ama sen çıkamazsın bu kapıdan ya. O arabaya binemezsin. Yapamam, izin veremem. Yalvarırım Ayaz. Ya sana bir şey olursa ben yaşayamam. Ayaz dur! Ayaz gitme!
O zaman anlat. O mektup Mete'nin eline nasıl geçti?
Ayaz vallahi bilmiyorum.
Yalan söyleme bana.
Ayaz ne olur yavaş sür. Bak ben bu yaşadıklarımızın hepsini rüyamda gördüm diyorum sana, yavaş sür.
İsteme gecesi. O yüzden geldi değil mi? Biliyordu.
Neyi biliyordu?
Senin onu hala sevdiğini. O yüzden seni istememi kabul etmedin. Evlilik teklifini bahane ettin.
Ayaz, Ayaz ne olur yavaşla. Hatta ne olur dur öyle konuşalım lütfen.
Soruma cevap ver.
Ya bu söylediklerin hiçbiri doğru değil.
Beni suçladın. Abartıyorsun dedin. Mete'ye dostum dedin.
Ayaz ne olur dinle beni.
Nasıl yaparsın böyle bir şey bana? Nasıl yaparsın?
Ayaz ben sana aşığım. Bir tek sana aşığım.
Hanımefendi, kese kese bir hal oldunuz beni.
Aa, kim ben mi?
Bana bak. Geldiğiniz gibi gidin yoksa sizi şikayet ederim ha.
Sen sus be ablacığım. Biz bu üzgün bayanlar için buraya geldik. Tanışalım mı?
Ne tanışması be? Ay salağa bak ya. Hemen defolup gidin buradan. Yoksa indiririm bunu kafanıza.
Güzel olduğu kadar cesurmuş da.
Aa, ne yapıyorsun sen be manyak?
Bana bak senin de şimdi. Zaten canım
Öykü yapma Öykü. Dur. Öykü bırak. Öykü yapma. Öykü.
Sen kime dokunuyorsun lan? Kırarım o ellerini.
Seni...
Hayrola Ayaz? Böyle gözden ırak yerlerde buluşmalar falan ne oluyor?
Her şeyi çözecek yeni bir yol buldum.
Her şeyi çözecek yeni bir yol. Bu beni öldürmen demek. Ama sen böyle bir şey yapamazsın. Değil mi?
Nedenmiş o?
Çünkü sen öyle biri değilsin. Senin sınırların var.
Belki artık aştım o sınırları ha. Olamaz mı?
Hiç sanmıyorum be ortak. Ben seni çok uzun zamandır tanıyorum. Sen öyle şeyler yapamazsın. Hele birini öldürmek. Mümkün değil.
Bence o kadar emin olma.
Yapamazsın Ayaz. Yapamazsın. Yapamazsın Ayaz. Yapamazsın.
Aa! Aa! Aa!
Ne oldu Ayaz? Ha? Yapamadın. Ha? Öldüremedin beni. Ha? Ha?
Lan başka bir şekilde halledelim. Ya ne istiyorsan yapacağım lan, söyle. Söyle.
Senden tek bir şey istiyorum. O da Öykü.
Hastasın sen lan. Sen manyaksın, duydun mu? Hainin tekisin sen. Oğlum biz arkadaşlık lan. Biz dostluk, candık biz.
Birincisi ben hasta falan değilim. İkincisi tamam. Benim yaptıklarımı yargılayabilirsin. Benimle bunun için savaşa da girebilirsin. Hatta haklı olarak benden nefret de edebilirsin. Ama benim duygularımı yargılayamazsın, anladın mı? Ben Öykü'yü çok seviyorum Ayaz. Sadece geç kaldım.
Bu mu lan senin aşkın? He? Beni tehdit ederek mi kazanacaksın Öykü'yü? Sen var ya, aşkın ne olduğunu bile bilmiyorsun.
Sen biliyor musun Ayaz? Ha? Sen biliyor musun? O kızı bir tane saçma sapan iddiada elde etmek için 1000 tane takla attın. Sonra lüks sürprizlerle, hediyelerle kızın aklını çaldın. Ne yaptın onun için Ayaz sen? Ha? Ne savaştın, ne direndin. Onsuz olma korkusu bile yaşamadın dostum sen. Bu mu gerçek aşk? Sen mi biliyorsun?
Yeter lan! Lan yeter! Yeter!
Bak Ayaz, sen aşkın için ağlıyorsun. Ben ise gözyaşlarımı tutuyorum. Bu benim acı çekmediğim, senin de daha fazla aşık olduğun anlamına gelmez, tamam mı? Ben yolumu seçtim Ayaz. Sen de seç. Kurşun silahtan çıktı artık. Kaçış yok. Senin bu saatten sonra yapacağın tek bir şey var. Kurşunu nereden yiyeceksin? Kafandan mı, kalbinden mi?
Aa, asma suratını ya. Aa, yıllar sonra bana hediye ettiğin NBA bileti. Ama ben bunu artık istemiyorum Beyaz. Sen de kalsın. Çünkü sen bana çok daha büyük bir hediye vereceksin. Aynı o bileti verdiğin gibi. Gelip ellerinle teslim edeceksin. Ve ondan sonra Öykü hep benim olacak.
Oğlum, Öykü benim, duydun mu beni?
Lan!
Asla vazgeçmeyeceğim ondan, duydun mu? Ha? Uzak duracaksın sen ondan.
Dur bir dakika Ayaz. Ya ne oluyor ya? Ne oluyor?
Sen aşağılıksın, duydun mu? Aşağılıksın sen.
Benimle gelir misin? Gel buraya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Hayat, hayat, gel şaşırt bugün beni. Aklımdan geçenleri.